Minişler okuldalar. İyi seyirler. Şimdi üç ile üçü çarpınca çarpım sonucu dokuz ediyor. Ee, anlamayan oldu mu? Hocam nasıl altı ediyor? Ay dokuz ediyor. üç ile üç. Toplaması altı ediyor. Çarpımı dokuz ediyor. Yani üçün üstüne üç koyarsan dokuz eder. Anladın mı? Ay üç tane üçü sayarsa üç, altı, dokuz, altı yani dokuz oluyor işte. Anladın mı? Anladım hocam. Bundan sonra bunlara daha çok çalışacağım. Gir. Hocam yeni şey gelmiş öğrenci de. Onu söyleyecektim. Tamam, siz girebilir çocuk. Ben gidiyorum şimdi hocam. İyi dersler. Ee, merhaba arkadaşlar. Benim adım Limon. Sizinle tanışmak istiyorum yani. Hepiniz çok güzel görünüyorsunuz. Ben küçük kaldım biraz. Yani e, yanlış sınıfa da gelmiş olabilirim ama bir şey olmaz. Neyse. Benim yerim neresi öğretmenim?
Çocuğum bak şurada. Şurası hemen.
Boş yer varsa oraya oturabilirim.
Şurası boş yer.
Ha, burası mı?
Evet.
Tamam.
Sen herhalde karıştırmış olabilirsin, hadi neyse. Şimdilik dur da sonra sınıfını öğreniriz.
Hocam biz birinci sınıf değil miyiz?
Ee, siz ikinci sınıfsınız ya.
İkinci sınıftık, doğru. Sen kaç sınıfısın? Uy, küçük.
Çocuğum siz dördüncü sınıfsınız. Çarpmayın ikinci sınıfta mı öğreniyoruz biz? Allah Allah.
Ya ben sınıfa kaçırdım herhalde, gideyim. Ben gidiyorum öğretmenim.
Allah Allah. Bir daha böyle şeyler olmasın.
Ee, merhaba hocam, ben buraya gelecektim de nereye oturayım? Şuraya şuralar.
Bak şurası boş hemen. Oraya oturabilirsin.
Tamam. Şöyle oturayım ben. Merhaba. Ay, kendimi satmayı unuttum. Ee, hocam özür dilerim de yani çocukla çocuk karışmış nasıl biliyorsa ya. Bana sınıfım burası dedi. Herhalde benim sınıfım burası, ben geçeyim hemen. Benim adım ee, Gökkuşağı'ydı. Hayır. Soyadım Gökkuşağı. Adım Pırıl. Şöyle.
Bizim sınıfa hoş geldin. Bizimle tanışman için teneffüste kurallarımız olacak. Değil mi kanka?
Evet yani kendimiz eziklerle dolaşamayız. Ya ben kötü bir şey yapmam ki. Niye bana böyle kötü davranıyorsun?
Kızım hadi derse geçin ya. Böyle şeyler konuşmayın. Anca teneffüste yaparsınız. Arkadaşlar
on dakika sonra. Evet çocuklar, teneffüs dışarı çıkabilirsiniz.
kanka ya hadi gel yemek yiyelim.
Bence bence biz ka- kantine gidelim. Kanka hadi gel. Kanka ben gidiyorum artık. Gelirsen gel. Şuradaydı. Çıkıs. Bu arada arka kapıdan çıkıyor. Burası arka kapı, orası ön kapı. Burası kantine gidiyor, burası müdürün odasına gidiyor. Ay.
Kanka beni unuttun. Paranı unuttun ya.
Benim paramı da getir.
Tamam. üç T L var zaten. yüz T L diyor. elli, yüz elli, iki yüz elli var. Woohoo! Kanka bugün zenginiz ha. Geliyorum.
Tıpıs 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 tıp. Ya çekilin verirler ya. Bizim paralarımız var. A, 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 a. Hadi biz gidelim. Woohoo! Everybody is to a, a. Ya çekilin şuradan ya. Biz geçeceğiz. Abla bize oradan bir tane ee, dur şey alayım. Oradan bir tane bana ee, kurabiye, ısır, yani şey fıstık, su, milkshake yani. Sonra bir tane de dondurma var. Hepsini ödeyeceğim.
Hepsini mi alıyorsun?
Hayır, bir tane fıstık. Ya siz de gelsenize ya, çok yavaşsınız.
Tamam.
Ya kanka bu kızdan nefret ediyorum.
Ben de düştüm zaten salak kız.
Hep her gün her gün böyle yapıyor. Canım acıyor.
Hey siz ne diyorsunuz aramda? Vallahi sizi döverim ha.
Hey kızı seni başarılarım.
Eee, ben sizinkini olur. Ya ne yapıyorsunuz? Ekmeğimi bozdunuz.
<laughs> Abla tamam, ben bütün parayı öderim ya. Ya ya niye böyle yapıyorsunuz ya? Ben öderim.
Yok yok ödemeyin. Çıkın. Ben yapacağım. Çık. Çık.
Ben yapacağım. Allah Allah.
İlayda arkadaşımıza.
Bir saat sonra da.
Bir saat sonra. Pıst, pıst, pıst.
Bekle, mikrofonumu alacağım şuradan. Dur dur dur.